Bize kızmakta, reddetmekte çok haklısın kızım. Senin gelip evimizi düzeltmene ihtiyacımız var.
Ucala, bizi eli boş gönderme. Sana yalvarıyorum.
Bana her zaman bak, onlarla konuşma, işlerini yapma, saygı duyma, yemeğini odanda ye diyordun.
Ne oldu? Beni dinle. Sana bir şey daha söyleyeceğim.
Ucala'nın yaptığını yapmak zorunda değilsin. Fakat annenin sana dediklerini yapmayı da düşünme. Yoksa bu evde kalman çok zor.
Çok güzel.
Teşekkürler.
Niçin?
Hayatıma girdiğin için.
Nefes yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.